Evet, Honda N C yedi yüz elli X iki bin yirmi dört model manuel motosiklete sis farı takacağız. Bakın manuel. Daha önce hep otomatiklere, D C T'lere takmıştık. Bunun için önce bagajı açıyorum. Alyanları ve klipsleri güzel şekilde çıkarıyorum. Klipsleri sökmek için ortasındaki pime bastırıyorsunuz. Tık diye geri çıkıyor. Bir tane göstereyim. Şuradan göstereyim. Ortasına bastırıyorsunuz. Daha sonra böyle çıkıyor. Şimdi bunu yerine takmak için de pimi dışarı çıkarıyorsunuz ve ittiriyorsunuz. Bu kapağı aldıktan sonra hiçbir şekilde kablo kesip biçmeyeceğiz. Bu anlamda yapmamız gereken şeyi size göstereyim. Motorun sol tarafına geçiyoruz. Şu tarafa bu parçayı aldıktan sonra. Şöyle flash ışık tutayım. Bir saniye. Şimdi uzun bir tornavidayla şuradan ışığı tutalım. Ha, böyle tutalım. Bunu kurtarıyoruz. Sonra bunu aşağı veriyoruz. Şuradan çekeceğiz. Motorun sol tarafında grenajın altından soketimizi çıkardık. Soketin bir tane toz tapağı var. Onu da çıkaracağız. Şöyle. Bir elimde telefon olduğu için şunu çeker misin? Ben bastırıyorum. Çek. Tamam. Ve bizim hazırlamış olduğumuz orijinal aksesuar soketi. Honda'nın soketi. Direkt bak abi. Yerine heh, sen tut onu öyle. Sabit dur. Tık diye geçti, gördün mü? Bak. Buradan elektriğimizi alıp sis farlarımızı takacağız. Farlarını şöyle montajını yaptık. Koruma demirini delmedik. Herhangi bir şekilde delik açmadık. Sis farı ayağını kullandık bu şekilde. Çok şık, ben çok seviyorum. Sis farı olarak da böyle mercekli bir ürün tercih ettik. Bu sis farı hem beyaz hem sarı yanabiliyor. Biz bağlarken beyaz olarak bağlayacağız. Motordaki tamamlayıcı görüntüsü de bu şekilde.
Sıcak silikon. Şu tuşu yerine sabitlerken kullanacağınız şey, hiçbir şekilde zarar verecek diye korkmayın. Sıcak silikonun bir zararı yok. Bu şekilde. Buraya tam oldu zaten. Arkadaşlar şimdi bakın, tuş burada. Tuştan çıkan kabloyu şöyle takip edin. Diğer tarafa geçeyim hatta. Hiçbir şekilde sırıtan, risk oluşturabilecek bir durum yok. Şu bizim kablomuz. yüz yirmi beş derece dayanıklı yazan. Buradan gidiyor. Bak. Orijinal tesisatla birlikte gidiyor. Benim yaptığım işi açıp böyle bakabilirsiniz, yani sergileyebilirsiniz. Böyle geliyor. Hiçbir şekilde yine direksiyona çarpacak bir şey yok. Oradan çıkıyor, karşıya geçiyor. Yani burada motorun neresinden ne geçilir bilmek lazım. Orijinal tesisatla birlikte geçiyor ve yine burada gizleniyor. Yaptığımız sistemde şu şekilde, şöyle az uzaktan alayım. Evet, gündüz vakti bile motorun farını duvarda şöyle görebilirsiniz. Bakın motorun farı orada. Sis farını açıyorum. Sis farımız da bu. Gayet güzel, şık. Sis farınızın ışığı, ışığı da böyle. Marin tuş kullanıyoruz. Inox. Buraya tam oturdu dediğim gibi, orada bir yuva vardı. Çok güzel. Buradan sağ elle kumanda edilebilecek. Motorun farına kıyasla olayı anlayabilirsiniz. Aynı zamanda aksesuar soketi şurada sis farı ikonunu da açtığımda aktif ediyor. Orijinal sokete taktığımız için şöyle bir karşıdan gündüz gözüyle, videoların gece nasıl olduğunu biliyorsunuz zaten. Aydınlatma performansını biliyorsunuz. Şöyle gündüz de size göstermek istiyorum. Gündüz de beyaz bağladık biz. Bunu sarı da tercih edebilirdik. Bu şekilde. Bakın oldukça şık, mercekli ürün. Işığı da pantolonunda göstereyim. Işık böyle. Sis farının ışığı bu. Motorun farı da bu. Yani yok gibi bir şey. Sis farı bu. Ayakla birlikte basit bir montaj. Şu anda artık gece daha güvenli şekilde seyahat mümkün olacak. Honda N C yedi yüz elli X manuel
Evet, merhabalar.
Merhaba. Buyur.
Ben şimdi e, arka, arkadaşlar ben e, bu motoru alalı aşağı yukarı bir buçuk yıl oldu. E, geceleri hiç çıkamıyordum. İlk çıktığımda baktım ki hiç önümü göremiyorum. O zaman bu zamandır geceleri çıkmıyordum. En son bir, birkaç arkadaş bana Efe'den bahsetti. İyi ki de bahsetmişler. Geldim buraya, Efe'nin ne kadar pimpirikli, hatta benden daha fazla pimpirikli olduğunu gördüm yani. İşini son derece titiz, güzel yapmaya çalışıyor. Ben de böyle gençleri böyle gördükçe seviniyorum. Takdir ettim kendisini. Ee, büyük bir fark yarattığından eminim şu an. Zaten görüyorsunuz siz de. Ben de gördüm şu an, duvarda görüyorum. Artık bundan sonra geceleri de her ne kadar gece kullanmayı sevmemiş olsam da artık en azından kullanmak zorunda kaldığımda rahat edeceğimi düşünüyorum.
Güle güle kullan abi.
Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık Efe'ciğim.
Eyvallah. Çok güzel oldu motorun. Maşallah.